Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Hocanız. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Bildiğiniz gibi MEB artık okullarda deneme sınavı yapılmasını yasakladı. Peki bundan sonra ne olacak? Bunu konuşacağız arkadaşlar. Fakat öncesinde YouTube kanalımıza abone olursanız, beğeni atarsanız, bir de yorum yaparsanız çok seviniriz. YouTube kanalımızın büyümesi sizin desteğinizi daha da çok olacaktır. Bu desteklerinizi bekliyoruz. Hemen konuya geçiyorum. Peki arkadaşlar, artık okullarda deneme sınavı kalktı. MEB bunu yasakladı. Şimdi ne olacak? Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Deneme sınavları gerçekten LGS'ye hazırlanırken önemli bir arkadaşlar veri kaynağıdır. Çünkü biz deneme sınavlarında neyimizi belirleriz? Hatalarımız var mı? Hangi konulardan yanlışımız çıktı? Bunun üstüne ne yapmamız lazım? Aslında bize bunları gösteren adına deneme sınavları LGS'ye hazırlama yolunda, LGS 2025'e hazırlanacak arkadaşlarımız için burada arkadaşlar gerçekten kilit bir rol oynuyor. Peki şu anda da Milli Eğitim'e bağlı okullarda yapılması da yasaklandı. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Öncelikle şunu söyleyeyim ben. En başta aslında söylemem gereken şey şu. Değerli arkadaşlar, bu hani başımıza gelebilir. Hani biz bir şey hazırlanırken, bir şeye çalışırken önümüze hem kendimizden kaynaklı, biz buna iç faktör diyelim, hem de dışarıdan kaynaklı dış faktör olarak engeller olabilir. Mesela sen diyelim ki dış faktör olarak okulda çıktın, evde ders çalışmak istiyorsun ama işte dışarıdan da sesler geliyor. Bu dış faktördür. Bunu ne yapmamız lazım bizim? Engellememiz lazım ya da bundan kurtulmamız lazım diyebiliriz. Dolayısıyla da bizim aslında hayatımızda bir şeylere gayret ederken, çalışırken her zaman bu şekilde karşımıza engeller olabilir. Şimdi bu engellerde aslında tipik olarak arkadaşlar insanların yaptığı iki davranış vardır. Bir tanesi arkadaşlar o işi yapmayı bırakmak. Yani onu bırakır. Ya ben artık çalışmayacağım, işte çalışmak istemiyorum diyebilir. İkincisi arkadaşlar işte o sistem neyse o sistemi arkadaşlar ver yansın edebilir. Yani mesela siz de şöyle diyebilirsiniz. Ya ben ne güzel deneme sınavı yapacaktım. Denemeleri artık yapamayacağım. Eyvah artık ben ne yapacağım? Neden böyle oluyor? Neden şöyle oluyor diye şikayet arkadaşlar edebilir. Bu da bir hani davranış tipidir. Fakat bu iki davranış tipi arkadaşlar tabii ki de bir çözüm olmaz. Genelde hani insanlar bunları yapma eğilimindedirler. Fakat arkadaşlar ben size çözüm olacak üçüncü davranış tipini söyleyeyim. Üçüncü davranış tipi de şudur. Bu genelde artık başarılı olmuş, çalıştığı zaman bir çözüm olduğunu düşünen insanların yaptığı davranıştır. Bu da nedir arkadaşlar? Mutlaka bir çözüm yolu bulmak. Yani motivasyonunu korumak, motivasyonunu düşürmemek ve ne yapmak? Onun üzerinde devam etmektir arkadaşlar. İşte siz bu üçüncü davranış tipini yaparsanız merak etmeyin, LGS'de emin adımlarla gideceksiniz. Peki bu üçüncü davranış tipi ne olabilir? Hani biz tamam deneme sınavı yapamayacağız ve deneme sınavı gerçekten çok önemli. Çözüm yolları olarak hemen ben size söyleyeyim, biraz da motive etme adına. Öncelikle arkadaşlar siz bu işi başaracaksınız. Kendinize bu noktada inanın. Böyle pürüzler çıkabilir. Öncelikle bu inancımızı bizim bir sağlamlaştırmamız lazım.
Sağlamlaştırdıktan sonrasında birinci olarak arkadaşlar siz kendi evinizde kendiniz deneme alıp o denemeleri ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Yani bunlar işte bir sürü grup var. Gruplardan deneme indirebilirsiniz. Satın da alabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bu denemeleri kendiniz yapıp güzel bir çizelge oluşturup işte ben deneme yaptım, kaç doğrum var, kaç yanlışım var, yaklaşık kaç puan alıyoruz. Yani artık teknoloji o kadar gelişti ki puanınızı bile hesaplayabiliyorsunuz. Bu noktada aslında kendi işinizi kendiniz takip etmeniz çok çok önemli. Bunu yapabilirsiniz. İkinci olarak da arkadaşlar dijital olarak bir sürü arkadaşlar online deneme yapan platformlar var. Eğitim platformları var. Farklı platformlar var. Bunlara da aslında üye olup arkadaşlar bunlarda da girebilirsiniz. Orada zaten gene Türkiye sıralamasını ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Orada gelen binlerce kişi olabiliyor. Bu da aslında bir çözüm yolu. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Bir diğeri ise arkadaşlar bu deneme sınavlarını özel yapan etüt merkezleri ya da eğitim merkezleri var. Onlara da yazılabilirsiniz. Yani onlar böyle ayda bir yapıyorlar veya ayda iki defa yapıyorlar. Mesela benim bir öğrencim vardı. Son aylara doğru neredeyse işte 2 günde bir, 3 günde bir deneme sınavlarına girmişti mesela. Onu hatırlıyorum ben. Ve orada da girdikten sonra da deneme analizlerini hazır bir şekilde, güzel bir şekilde çıkartıyorlar. Senin işte hangi konuda ne kadar yanlışın var, hangisini halletmen lazım, hangisini eksiğimiz var gibi arkadaşlar. Bunlardan da yararlanabiliriz. Yani bu noktada bizim yapmamız gereken özetle aslında şu: doğru, denemeler yasaklandı. Şu anda okullarda deneme yapamayacağız. Fakat hani biz bunu olumsuz gibi bir durum düşünürsek olumlu durum olarak arkadaşlar hemen ne yapmamız lazım? Kendimizi yani olumluya dönüp acaba başka deneme platformları var mı? Onlardan yararlanabilir miyim diye arkadaşlar düşünebilirsiniz. Bu noktada şunu da söyleyelim. Aslında bunun diğer bir avantajı şu. Deneme olduğunuz saatlerde büyük bir ihtimalle okulda arkadaşlar siz ders göreceksiniz. Bu da çok önemli. Yani ders sayısı aslında artacak. Bu da aslında sizin LGS'ye hazırlanmanız adına iyi bir faktör diyebiliriz. Yani aslında bardağın dolu tarafından görmek lazım. Buradaki doğru bir olumsuz bir durum var. Fakat siz bunu nasıl olumluya çevirebilirsiniz? İşte bu noktada arkadaşlar güzel bir manevra yaparsanız bu size ne yapacaktır? Artı olacaktır. Bu noktada ben de sizin her zaman yanınızdayım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Güzel bir şekilde biz de videolarımızda ondan sonra çalışmalarımızda sizlere merak etmeyin destekli olacağız. Ücretsiz matematik derslerimiz arkadaşlar olacak. Çok yakın bir zamanda Instagram adresimiz var. Ahmet İnam'la Öğreniyorum. Oradan arkadaşlar ücretsiz matematik derslerimize girip 5, 6, 7, 8 ve 9. sınıftaki derslerimize girebilirsiniz. Bu da gerçekten güzel bir fırsat oluyor. Sizin bunlarla ilgili düşünceniz nedir? Yani MEB yasakladı demeyi, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizin başka benim söylediğim çözüm yolları dışında acaba çözüm yolunuz var mı? Bunları lütfen yorumlara yazarsanız ve başka nasıl böyle motivasyon veya rehberlik videoları istiyorsanız onları da yazarsanız arkadaşlar bizim için yönlendirici olacaktır. Olabildiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.